Sizlerle birlikte Nia'nın canlı yayında yapmış olduğu açıklamayı dinleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Başladık bakalım.
Məni asansörün kamerası gördü deyə mən bugün günahkaram, amma sizi Allahın gözü gördü deyə sizinki gizləndi mi? Sizinki görünmür deyə siz suçsuzsunuz, siz çox təmizsiniz. Allah mənim yaşadığımı sizə yaşatmasın. Heç kimə arzulamıram. Mənim bugün itirdiklərimi, mənim bugün itirdiyim adamı, mənim bugün yaşadığım günü heç birinizə arzulamıram. Allah heç kimə yaşatmasın. Amma biraz insana yazığınız gəlsin. Biraz mənim yerimə qoyun özünüzü. Bu qız nə yaşayır? Bu qız üzük taxmışdı. Bu qız evlilik qərarı vermişdi. Görəsən bu nə çəkir? Görəsən bu bizim çəkdiyimiz videoları izləyirmi? Yayınlara qulaq asırmı? Yekə-yekə adamlar utanmırsınız, gecə gündüz bizdən danışırsınız. Niyə elə oldu? Lift belə oldu, Furkan belə oldu.
Oğlum gerçekten bazıları çok acımasız. Hala işte ama öpüşmeseydi, keşke öpüşmeseydi falan filan yazmış. Tamam, Nia suçlu olabilir. Ee, yani arkadaşlar kız gerçekten çok üzülmüş bu arada.
Amma heç nə olmaz. Hər gözəl çıxışın bir düşüşü var. Hər qalxışın bir düşüşü var. Mən düşdüm o quyuya, quyunun içindəyəm. Çıxa bilmirəm. Amma o quyuya başqalarını atmayın.
Oha ya arkadaşlar ağlıyor. Yani tam normal ama
Havalimanındakı paltarın üstündə başıma aksesuar olaraq taxdığım ip. İp, örüb ip taxmışam. Bu iki şey. Buna yaxşı baxın. Bu asansördəki paltar deyil. Bu başımdakı ip asansördəki ip deyil. Hələ birinci bunu o beyinsiz ağlınıza soxun. Bu asansördə üstümdə olan paltar. Bunun da qollarına baxın. Nətər videoda qalxır görəcəksiniz. Bu asansördə başımda olan güllər. Başımda olan güllər. Bu havalimanında çəkilməyib. Bu asansör havalimanının asansörü deyil.
evet arkadaşlar benziyor bu arada. Havalimanındaki olan e, şeylere, eşyalara benziyor ama değil diyor. Ne düşünüyorsunuz?
Mən ad günündən sonra Sabirlə bir şey yaşadıq. Hansı ki, iki həftə on beş gün arasında qurtardı. Bizim yaşadığımız şey böyüdüləsi, utanılası, abartılası, bilmirəm siz nə yaşayırsınız həyatınızda, elə bir şey deyildi. Biz çox gözəl, mədəni bir şəkildə bacara bilməyəcəyimizi, bizdən sevgili olmayacağını, davam edə bilməyəcəyimizə qərar verəndən sonra dost qalmağa qərar verdik. Və bu belə getdi. Bu heç dəyişmədi. Biz bunu nə dostumuza, nə ailəmizə, nə ətrafımızdakı heç kimə demədik. Özümüz belə öz aramızda bunun söhbətini açmırdıq. Çünki bu olub bitmiş bir şey idi. Bir-birimizin gözünə baxa bilirdik, çünki utanılası heç bir şey eləməmişdik.
Arkadaşlar herkes ihanet e, demiş de hani Nia da bunun önceki bir video, eski bir video olduğunu iddia ediyor. Ama eski bir videoya da benzemiyor bu arada. Ki arkadaşlar eski bir video da olsa e, Nia bunu söylemeliydi. Bak bu benim eski sevgilim, biz böyle şeyler yaşadık vesaire. Yani arkadaşlar kim olsa aynı şeyi düşünür. Oğlum düşünsenize eski sevgilisiyle yeni sevgilisinin aynı ortamdasınız. Yani beynim yandı ama yani çok saçma ya, cidden çok saçma. Ne düşünüyorsunuz?
Hamısı mənim haqqını halal eləsin. Mənim izləyicilərim, inanın bizə, inanın, biz yalandan evlənmirdik. Yalvarıram, buna inanın, başqa heç nə istəmirəm. Bugündən sonra məni görməyəcəksiniz.
Aa, TikTok'u mu bırakıyor?
Heç biriniz məni görməyəcəksiniz. Çoxunuz sevinəcəksiniz, məqsədinizə ulaşdınız, amma yetərin, yetərin. Başqa şeylərdən danışın, başqa şeylərdən söhbət eləyin, onları müzakirə eləyin. Yetərin, biraz rahat bıraxın.
Başıma
Sağ olun.
Cidden çok saçma. Ben senin haklı olduğunu biliyorum. Senin yanında olacağım. Bu oyun dürüst olan sensin. Hakkına girdim, özür dilerim. Kardeşimsin, seni tekrardan tek takip ettim. Seni yayına alacağım. Ben de seni yayına. Teşekkür ederim. Dostum düşmanımda gördüm demiş.
Yani ben bu kızın neden arkasında durdum? Neden ben böyle güvendim ona, inandım ona, dürüstlüğüne? İşte gördüğünüz gibi yazışma ortada yani.
Gələk əsas məsələyə. Mən Furkanla dost olanda Sabirlə aramdakı şeyi, keçmiş bir şeyi demək məcburiyyətində hiss eləmədim özümü. Niyə hiss eləmədim? Çünki o qədər yaxın deyildik. Bunu deyil Furkana, ətrafımızdakı heç kimə demirdik. Heç kim bilmirdi.
Biz Furkanla səmimi olandan sonra mən Erzurumdan gəldim. Mən Erzurumdan gələndən sonra Sabir məndən soruşdu. Dedi ki, Nia, mən bir dostun olaraq maraqlanıram. Aranızda ciddi bir şey var mı? Varsa Furkan'a de. De ki, Sabirlə bir şey yaşamıştım və bitti. O sən səhv başa düşməyəcək dedi. İstəyirsənsə mən də ona başa salaram. Deyərəm ki, Furkan, biz ciddi bir şey yaşamadık amma bir şeyler oldu. Oldu, bitirdik. Mən qorxdum. Dedim yox, nə sən demə, nə mən deməyim. Allah demədim. Deseydim keşke, demədim, deyə bilmədim. Onu da itirəcəkdim çünki. Yox, məni silər, heç kim qəbul etməz deyə düşündüm. Deməliydim. Bilirəm, deməliydim.
Yani çok pişman olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Ama işte piş-, son pişmanlık neye yarar? Ee, ağlamış gibi yapıyor. Gözünden tek damla yaş akmıyor. Hiç inandırıcı gelmedi bana demiş arkadaşlar. Oha lan, kız ağlıyor. Sümüğü bile akıyor. Görse doktor. Arkadaşlar kız ağlıyor. Gerçekten ağlıyor arkadaşlar. Timsah gözyaşı. Oha. Çok acımasız yorumlar.
Keşke deseydim. Bugün mən bu şeyləri yaşamamış olacaqdım
Bu sene en iyi Oscar adayı sensin. Hollywood seni be-
deseydim. Deməliydim. Burada üç insan var. Furkan, Sabir, Nia. Bu üçündən tək günahkar insan var, o da mənəm. Heç kimin bir günahı yoxdur. Nə Furkanın bir günahı yoxdur, nə Sabirin. Tək günahkar var, o da mənəm. Çünki mən öz keçmişimi qorxdum deməyə. Demədim, demədiyim yetmirmiş kimi bir də onların dost olmağına baxdım qıraqdan.
Yani arkadaşlar eee, anlamış, suçunu anlamış gördüğünüz gibi. Yani onlar dost olduğunu diyor. Ben gördüm diyor. Eee, iyi anlaştığını gördüm diyor. Söylemediğim için çok pişmanım diyor. Ki arkadaşlar söyleseydi de eee, Furkan bunu bilseydi pek bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Yani eğer seviyorsa eee, ne değişebilirdi ki? Yani biriyle sadece Sabir'le görüşmezdi diye düşünüyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yani sadece
Bir insan yalandan üzüyü qəbul eləməz bir oğlandan. Bir insan yalandan evlənmək istəməz, nişan xəyalları qurmaz, düyün xəyalları qurmaz. Bunun hamısı doğru idi. Bizim son yaşadığımız şeylərin hamısı doğru idi. Mən evlənmək istirdim. Mən nişan xəyalları qururdum.
Oha.
Mənim hər şeyim hazır idi. Mən Furkanı doğrudan da sevirdim.
Bir insan yalandan
Arkadaşlar.
son ayda belki de sizin görüp göre bilmeyeceğiniz bir sevgi yaşadık. Belki de aranızda yüzde on faizi belə bir sevgi yaşayıp, bizim yaşadığımız son ayda yaşayan şey o idi. Mən ona çox bağlandım. Çox sevdim. Bugün mənim tək dərdim onu itirməyimdir. Sizin danışmağınız, videolar paylaşmağınız heç biri vecimdə deyil. Əlinizdən gələni eləyin. Mən bugün sevə-sevə ayrılıram. O məni sevə-sevə buraxır, mən də ondan sevə-sevə ayrılıram. Məni tək yandıran budur. Başqa heç nə. Nə istəyirsiniz onu danışın. Kimə istəyirsiniz ona inanın. Mən ihanət eləməmişəm. Mən sevdiyim adama
Ben ihanet eylememişim diyor yani arkadaşlar. O zaman yani videonun eski olması veya yeni olması, bak Furkan'ın dediği gibi hiç umurunda değil. Yani bu olayı zaten pişman olduğunu söylüyor Nia. Neden arkadaşlar eski sevgilisiyle yeni yani Furkan'ı bir araya getiriyor? Olay bu arkadaşlar. Olay bu. Olay gerçekten çok saçma.
Mən sevdiyim adama ihanət eləməmişəm.
Gerçekten.
Seni güzel hatırlamak isterdim gerçekten.
Ee,
Güzeldi her şey ama her güzel şeyin bir sonu geliyor.
ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.